Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Karaca. Bugünkü videomuzda sizlerden gelen sorulara cevaben izoton mu yoksa Bondex Felt mi diye buradan tanıtımını yapacağız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar izoton malzememiz hava sesinde, yani konuşma sesinde Bondex ile aynı değeri sağlıyor. Bondex ile izotonun arasında bir iki desibel fark oynuyor. Buradaki tabii ki yoğunluğa bağlı vesaire falan seslerde bir iki desibel fark ediyor. Darbe sesi izoton çok daha iyi. Bondex'te darbe sesi olmaz arkadaşlar. Titreşim sesinde tekrar da izoton bizim için çok ön planda. Akustikte Bondex ön planda arkadaşlar. Bondex feltimiz daha akustiği sağlıyor ve hava konuşma sesinde de başarılı bir ürün. Ama darbe ve titreşimde, yani zeminde ve tavan kısmında çalışmayan bir malzeme. O yüzden bizim için daha çok duvar kısmında çok iyi çalışan bir malzeme. İzotonda aynı tersinde tavan, duvar ve zeminde de çok iyi bir çalışan bir malzeme. Hem darbe sesi, hem hava sesi, hem konuşma sesini, hem de titreşim sesini kesiyor. Akustik değeri mesela mekanlarda biliyorsunuz böyle işte üzerine kumaş kaplıyorlar vesaire falan. O yüzden de Bondex biraz daha ön planda, daha başarılı olmuş oluyor. Peki aradaki Bondex'lerle şöyle bir hemen malzeme kıyaslaması da yapmak istiyorum. Bondex'ler arkadaşlar böyle kırpıntılı genelde oluyor. Tabii ki bizim Bondex feltimiz tamamen süngerden oluşan bir malzeme. O yüzden biraz daha dayanıklı bir malzeme. Eğer bu malzemelerde bakteri oranı da çok önemli. Mesela izoton hiç bakteri üretilmeyken, nem yalıtıma karşı dayanıklıyken bu Bondex malzememiz tabii ki bizim burada bakteri üretiyor ve nem üretiyor. O yüzden bizim Bondex Felt'le izotonu birlikte kullanmasını tavsiye ediyorum. Çünkü izoton Bondex Felt'i tamamen tamamlıyor. Aralarına koymuş olduğumuz bariyerler de aynı şekilde hava dengesini sağlıyor ve bizlerin üretmiş veya satmış olduğumuz bu bariyerlerle birlikte şu şekilde işte Bondex, sonra bariyer, sonra izoton, tekrar bariyer kullanmamız evlerimizde, duvarlarımızda daha sağlıklı olacaktır. Tavan kısmında da hemen şöyle izoton tamamen kullanıyoruz. İzoton ve bariyer, izoton ve bariyer kullanmayı daha çok öneriyoruz. Bu şekilde sizlerin sorularınıza cevap vermiş olduk. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.